Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Teala bu aydan bahsederken Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâti minel huda vel furqan femen şehide minkumu'ş şehra felyesumhu ve men kâne maridan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hedakum ve leallekum teşkurun. O Ramazan ayı ki insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an onda indirildi. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız ve hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. Tabi Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Hem oruç ayıdır ama aynı zamanda Ramazan'ı öne çıkaran, Ramazan'ı bereketli kılan en büyük şey Ramazan ayının oruç ayı, Kur'an ayı olmasıdır. Efendimiz Aleyhisselam Ramazan ayı için sabır ayı ifadesine de kullanıyor. Kur'an-ı Kerim bu ayda indirildiğinden dolayı bu ay çok önemlidir. Yani Kur'an'la aynı zamanda bereketlenmiş. Onun için genelde Müslümanlar bu ayda daha fazla Kur'an'a önem verir. Daha fazla Kur'an'a yönelirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de Cebrail aleyhisselam Ramazan ayında gelir. Kur'an'ı beraber mukabele yaparlar. Mukabele ne demek? Mukabele karşılıklı. Efendimiz Aleyhisselam buna arz diyor. Hazreti Ayşe annemiz arz diyor. Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'a Kur'an'ı okur. O da dinlerdi ya da o da ona okurdu. O şekilde ikisi de birbirine okumuş olurlardı. Eğer Peygamber Efendimizin unuttuğu ayetler varsa Cebrail Aleyhisselam da ona hatırlatmış olurdu. Hamim vel kitabil mubin inna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Hamim, apaçık olan kitaba yemin olsun ki biz onu Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz biz insanları uyarıcıyız. Duhan suresinin 1 ve 3. ayet kelimeleri.
İnne enzelnâhu fî leyletil kadr. Şüphesiz biz onu, yani Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Yine Allahu Teala bel huve Kur'anun fi levhin mahfuz. Hayır, o kitap şanı yüce bir Kur'an'dır. O levh-i mahfuzdadır. Her şeyin yazıldığı, kıyamete kadar da olacak olan her şey o levh-i mahfuzda yazılıdır. Yine ayet-i kerimede, hadis-i şerifte unzilel Kur'anu cümleten vahideten ila semâ'id dünya fi leyletil kadr thumme unzile ba'de zâlike bi'işrîne seneten. Kur'an-ı Kerim Kadir gecesinde yakın semaya toptan bir seferde indirildi. Bundan sonra 20 küsür senede peyderpey Efendimiz Aleyhisselam'a indirildi. Yani toptan bir şekilde indirildi ama yerine göre, zamanına göre Allahu Teala azar azar ne yaptı? Kur'an'ı Peygamber Efendimizin gönlüne indirdi. Ve kâlellezîne keferû levlâ nuzile aleyhi'l Kur'anu cümleten vâhideten kezâlike linusebbite bihi fuâdek ve rattelnâhu tertîlâ. İnkar edenler Kur'an ona bir defada toptan indirilmeli değil miydi dediler. Biz Kur'an'la senin kalbini sağlamlaştırmak için onu böyle parça parça indirdik ve onu sana ağır ağır okuduk. Çünkü Peygamber Efendimiz okuma yazma bilmeyen biriydi. Allahu Teala zamana göre, zemine göre, ortama göre ne yaptı? Kur'an'ı indirdi ve Efendimiz Aleyhisselam'ın da kalbini pekiştirdi. Aynı zamanda muhatapları içinde, sahabe içinde bu önemli bir eğitimdi. Ve Kur'anen faraknahu litekra'ahu alen-nas ala muksin ve nezzelnahu tenzila. Biz Kur'an'ı insanlara dura dura okuyasın diye ayet ayet ayırdık ve onu peyderpey indirdik. İsra suresinin 106. ayet kerimesi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Kur'an'ı okumaya teşvik etmiş ve şöyle buyurmuş. Men qara harfen min kitabillah felehu bihi hasenetun vel hasenetu bi aşri emsaliha la aqulu elif la mim harfun velakin elifun harfun ve lamun harfun ve mimun harfun. Kim Kur'an'ı, kim Allah'ın kitabından bir harf okursa ona 10 hasene sevap verilir. Hasene, güzel amele 10 katı ile mükafat verilir. Yani her iyilik de 10 katıyla çarpılır. Size elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harf. Hadisi Tirmizi rivayet ediyor.
Ayet-i kerimede اِنَّ الَّذ۪ينَ يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَنْ تَبُورَ لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ اِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ. Şüphesiz Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı dosdoğru kılanlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden gizlice ve açıktan Allah yolunda harcayanlar asla zarar etmeyecek bir ticaret umabilirler. Allah kendilerine mükafatlarını tam olarak versin ve kendi lütfunu daha da artırsın diye böyle yaparlar. Şüphesiz Allahu Teala çok bağışlayandır, şükrün karşılığını çokça verendir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyuruyor. Yine Efendimiz Aleyhisselam teallemul Kur'ane ve kra'uhu, Kur'an'ı öğrenin ve okuyun. Yani bu mübarek gecelerde, mübarek günlerde Kur'an-ı Kerim'i hem kendisini hem mealini okumaya gayret edelim. Yani bir Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadislerini, ondan sonra bununla beraber Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Onun mealini de okumaya, anlamaya çalışalım. Bunu bir fırsat bilelim. Her cüzün, hangi cüzü okuyorsak o cüzün mealini okuyalım. Mesela bugün birinci cüzdü. Birinci cüzün mealini okuyalım. Yarın ikinci cüz, ikinci cüzün mealini okuyalım. Bu şekilde beraber hem Arapçasını hem Türkçesini gitmiş olacağız. Ve bu şekilde de ne olmuş olacak? Kur'an-ı Kerim'in mealini de beraber hatmetmiş olacağız. Hem Arapçasını hem de Türkçesini. Şöyle beriye gelelim muhterem Müslüman kardeşlerim. Evet. La hasada illa fi isneteyni raculun atâhu Allahul Kur'âne fehuve yekûmu bihi ânâ'el leyli ve ânâ'en nehâr ve raculun atâhu Allahu mâlen fehuve yunfikuhu ânâ'el leyli ve ânâ'en nehâr. Ancak iki kimseye gıpta edilir. Birincisi Allah'ın kendisine Kur'an'ı öğrenme imkanı verdiği kimsedir. Bu kimse gece gündüz Kur'an'ı okur ve hükümleriyle amel eder. İkincisi ise Allah'ın kendisine mal mülk verdiği kimsedir. Bu kimse onu gece gündüz hayır ve helal yollarda harcar. Bu da Müslim'de geçen bir rivayet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ahir zamanda Kur'an'ı okuyan ancak okudukları gırtlaklarını aşmayan, okuduklarına inanıp onlarla amel etmeyen bir topluluk gelecektir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçen bir rivayet. Bu konuda Kur'an okuyan kardeşlerimizin daha fazla dikkat etmesi gerekiyor.
وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz bu Kur'an'ı düşünüp anlasınlar diye kolaylaştırdık. Var mı düşünüp öğüt alan buyuruyor Allahu Teala Kamer suresinin 40. ayet-i kerimesinde. Demek ki Allahu Teala kitabında Kur'an-ı Kerim'e okumaya teşvik etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde teşvik etmişler. Ramazan ayı Kur'an ayı, <clears throat> Ramazan ayı oruç ayı, Ramazan ayı infak ayı, Ramazan ayı cihat ayı, Ramazan ayında birçok hayır bereketler bu ayın içerisinde gerçekleşmiş. Birçok savaşlar da yine Bedir Savaşı ve birçok savaş da yine Ramazan ayı içerisinde gerçekleşmiş. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. İçinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçlu geçirsin. Yani kim bu aya erişmişse bu ayı oruçla geçirecek. Yani kimin üzerinden bu farziyet, hüküm askıya alınıyor? Yolcu olan, hasta olan kimse iyileşince, hasta olan iyileşince, yolcu olan yoldan dönünce oruç ona ne oluyor? Farz oluyor. Adam baygındır, Ramazan ayı girdi, bayıldı ya da komada, bu adama farz değil. Ama adam ayaktadır, dimdik, sağlıklı, bu adam işte oruç tutması gerekiyor. Sapasağlam adam ne yapacak? Oruç tutacak. Eskiden hem yaz olmasına rağmen hem bağda bahçede çalışmalarına rağmen o insanlar ne yapıyorlardı? Oruç tutuyorlardı. Böyle klima da yok. Ondan sonra gölgelenecek bir yerde olmamasına rağmen onlar oruç tutuyorlardı. Onları tutturan şey imandı. İman onları ne yapıyordu? Bu orucu onlara tutturuyordu. Bakın hadis-i şerif açık. Men sâme imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim inanarak, sevabını da umarak Ramazan orucunu tutarsa Allah o kimsenin geçmiş günahlarını bağışlar. Yani bir kimse inanacak, sevabını Allah'tan bekleyecek, Ramazan orucunu tutacak. Ve bu kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Men eftara yevmen min Ramazan min gayri ruhsatin ve la maradin lem yakdi anhu savmud dehri kullihi ve insameh. Kim hastalığı ve bir ruhsatı olmaksızın Ramazan ayında bir gün oruç tutmazsa, bütün günler oruç tutsa yine bu orucu yerine getiremez. Yani sevabını kaçırır. Yani borcunu öder. Ama o sevabını alamaz. Yani o Ramazan'daki orucun sevabını alamaz. Ama o tadı, lezzeti ne yapamıyor? Alamıyor.
1000 aydan daha hayırlı olan bir gece var. O da bu ayın içerisinde. 1000 aydan daha hayırlı olan bir gece var. O da bu ayın içerisinde. Allahu Teala kitabında Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Efendimiz Aleyhisselam men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zenbi. Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir gecesini ibadetle ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün Ramazan geceleri içinde buna benzer bir hadisleri var. Yani Ramazan gecelerinin tamamını, yani kim inanarak sevabını Allah'tan bekleyerek bu geceleri ihya ederse Allahu Teala onun geçmiş günahlarını bağışlar. Bu geceleri tabi mümkün mertebe camide cemaatle teravih namazlarımızı eda etmeye gayret edelim muhterem Müslüman kardeşlerim. Yani teravih namazlarımızı bir yere misafirliğe gidiyorsak bile gidelim oradaki camiye gidelim. Oradaki camideki orada teravih namazını cemaatle kılmaya gayret edelim. Yani 20 rekat namazı bir adamın oturup yani durup da kılması belki zoruna gelir, nefsine gelir ama cemaatle olunca bırakın 20 rekat, 30 rekat yine kılınır. 40 rekat yine kılınır. Niye? Beraber kılıyoruz. Cemaatle kılıyoruz. Yani onun zevki ayrı. Çünkü şeytan bizi mağlup edemiyor. Cemaatle olursak. Ne zaman mağlup oluyoruz? Tek başımıza kalırsak. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Her koyunun kurdu vardır. İnsanın kurdu da şeytandır. Sürüden ayrılan koyunu kurt kapar. Topluluktan ayrılan insanlar da ne yapıyor? Tek kalınca şeytan ne yapıyor? Mağlup ediyor. Biz diyelim ki namaz ehli birkaç arkadaş ne oluyorlar? Namazları cemaatle kılıyorlar. Beraber teşvik ediyorlar birbirlerini. O öğlen namazı geldiyse o ona hatırlatıyor, o ona hatırlatıyor. Onun için yani şunu yapmayalım. Bir misafirimiz geldiyse, yani bugün olmuyor ama yarın, öbürsü gün, bir hafta sonra, 10 gün sonra misafirimiz geliyor. Ya ne yapalım şimdi, misafirimiz gelmiş, teravih namazına mı gideceğiz? Tabii gideceğiz.
Biz niye bir araya geldik? Niye iftar ettik? Yani niye iftara çağırdık kardeşimizi? Beraber yiyelim içelim, ondan sonra ibadet edelim diye, değil mi? O zaman onu da ihmal etmeyelim. Yani biz gittiysek beraber teravihe gidelim misafirsek. Ev sahibiysek ev sahibi olarak hatırlatalım. Kardeşim teravih namazına gidelim, beraber kılıp gelelim. Ha, 20 kılmadın, 10 kıldın, 12 kıldın, 14 kıldın. Ama kıldın yani. 10 rekat olsa teravih namazını, en azından yatsı namazını cemaatle kılalım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim yatsı namazını <clears throat> cemaatle kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş olur. Kim de sabah namazını cemaatle kılarsa gecenin öbür yarısını ya da tamamını ibadetle geçirmiş olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. En azından yatsı namazını cemaatle kıldık. 10 rekat, 8 rekat neyse artık onu da cemaatle eda etmiş olalım. Allah hepimizden razı olsun. Bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.